Burgaz'dan herkese merhaba arkadaşlar. Billa Market'e girdik. Şimdi sizlere biraz fiyatları çekelim. Neler var neler yok. Şöyle salata üç yetmiş dokuz. Şurada güzel turplar var şöyle. bir kırk dokuz, yani fiyatları uygun. Taze. Burada şöyle yeşil soğan. Ama fiyatını bilmiyorum. Ee, şöyle patates e, bir otuz dokuz. Patatesin fiyatı e, aynı gibi yani. Türkiye'de hiçbir farkı yok. üç kırk dokuz muz. Muz da bence aynısı. Çünkü muz e, bayağı kalın ve güzel muzlar. Bonta markaymış. Şurada şöyle fidanlar var. Fidanların fiyatını yazmamış.
Orada yazıyor.
Yazmıyor. Biraz dolaşalım. Domates beş lira. Domates biraz pahalı gibime geldi. Şöyle değişik bir ürün var. Asperix Beli Asper Asperji, Beli Asperji diye demek artık. Yunanistan'da üretilmiş. Gırsiya diye. Bunlar genelde çoğunu Yunanistan'dan alıyorlar şeyleri. Strana Proiskot bu neymiş? Ve şey ee, ıspanak. Dolaşalım bakalım neler göreceğiz. Hemen hızlıca. Şurada şöyle beş levaya bukankalarımız var. Şöyle birer levaya Staropremna güzel bir aslında bir leva bayağı bir uygun fiyat. Staropremna bira. Mert. Şunlardan kutu alsana oğlum. Şunlardan iki tane alalım ya.
Alayım mı?
Git dışarıdan bir kutu al gel. Fiyatı uygun geldi. Akşama alayım bari kendime. Staropremna'dan. Bu da uygunmuş. Zetki ama Staropremna bira e, bayağı bir kaliteli bira. Güzel yani. Burada kaç varmış? Burada mesela Kamenitsa. Bu da üç doksan dokuz. Bu da güzel fiyat. Evet. Ya bu bir levadan fazlaymış ya. Bu dört tanesi pardon. Bunlar bir levaya geliyor. Bunlar da bir yirmi beşe falan geliyor ama harbiden kaliteli bira yani. İyi bira. Şöyle bistek alalım. Bistek dediğim dörtlü. Gel bakalım Mert. Evet, gezmeye devam. Neler var neler. Bugün bayramın birinci günü arkadaşlar. Herkesin bayramı kutlu olsun bu arada. Bayramda böyle Bulgaristan'a geldik. Şöyle yirmi iki levaya güzel bir kaşar.
Ve Bulgaristan'ın kaşarı da çok güzeldir yani. Tat olarak bilmiyorum da Türkiye'de pek tam o tadı yakalayamıyorlar. Eski kaşarlar hariç. Şöyle kaşkaval demiş. O, o eski kaşar sanki. Krem mlako demiş. on iki leva. Şöyle sekiz levaya. Lezzetli yani kaşkavallar ya. Seviyorum ben Bulgaristan'ın kaşarını. on bir leva, yedi leva. Şöyle mesela kiloluk bakalım mesela bir kilosu kaç para diyelim. Şu bir kilo mu acaba? Bu da bir kilo değil. yedi yüz elli gramı on dört leva. Yani üç yüz T L'ye geliyor. üç yüz elli normal yani. Türkiye'de de alsanız güzel bir kaşar. O fiyatlarda zaten. Şu sanki şu dokuz yüz gram mesela yirmi beş lira. Bu beş yüz liraymış kilosu. Böyle fiyatlar. Gezmeye devam edelim. Bakalım daha neler göreceğiz. Burada güzel pazılar var. Pazıları da çok güzel bunların. Yumurta mesela beş buçuk lira demiş. iki, dört, altı, sekiz, on tanesi beş buçuk lira. Böyle. Yani Türkiye'de de yumurtalar bayağı bir zamlandı en son. Evet, burada et reyonu. Şuradan kebapçı alacağız ya. Ee, pet küfte, e, pet kebap size var. Bir levadan, iki levadan elli beş santim. Değil mi?
Bu köfteler de varmış. Aynı fiyat.
Daha beş köfte, beş kebap çaldık zaten. Yeriz akşama, değil mi?
Evet.
Aynen. Etler böyle. Şöyle tavuk eti var. üç leva tanesi. Bunlar tavuk. Karşıda bütün tavuk on üç on dört levaymış. Bütün tavuk. Şöyle kırnaçiler var. Neymiş? Nadenitsa. bir altmış dokuz. Nadenitsalar da güzelmiş ama kebapçı yiyeceğiz. Bugün. Merci. Hadi bakalım. Gidelim. Şurada şöyle üç levaya güzel kozanak. Ama kozanak bunlar. Bulgaristan'ın ünlü böyle kiflası kifla gibi işler. Ne diyor şimdi tam bilmiyorum ama kozanak güzeldir yani. Mutlaka tad, tadın diyorum. bir yetmiş beş Burgasko. Şöyle kahvelere bakalım, on dört levaya Klever'in kahvesi varmış. otuz iki levaya. Şu Famling otuz levaya. Kahveler biraz pahalı. Bazen indirime giriyorlar tabi de. Böyle ufak ufak şuradan bir sucuk bölümünü bir gezelim bakalım. Neler var.
Şöyle beş leva, altı leva, dört leva. Hani sucuklar değişiyor. Şöyle mesela yarım kilolukları sekiz leva demiş. Orehite mesela. Orehite biraz daha pahalı. on leva tanesi. Ha yok, ikiliymiş. Mesela şu orehite ikili on leva güzeldir yani tabi. Mesela burada ne var, neler var başka? Bakalım. beş leva şöyle. beş buçuk leva bütün tavuk bir nokta iki yüz gram. Burası böyle. Hızlıca size marketleri gösteriyorum. Şöyle hemen hazır hızlı atıştırmalık. Lukankalar dört leva, beş leva. Güzel lukankalar var. Bakalım. Heh. Evet. Burada mesela bir indirim yakaladık. otuz beş leva diyor. Şuradaki leva zayıf. Daha doğrusu yirmi altı leva. beş yüz T L'ye falan geliyor ama çok güzel kahvedir. Kremalı demiş. Bunu indirime sokmuşlar otuz beşten yirmi beşe düşmüş. Bunun fiyatını bilmiyorum. Bakalım. Lütenitsalar beş leva, altı leva falan. Değişiyor. Bakalım. Şuradan. He. Şeye bakacaktık. Blender'a bakacaktık Recep abine. Bir görelim bakalım. Blender'ı bulabilecek miyiz? Kaufland'da bulacağız büyük ihtimalle. Burada görmedim. Burada yok gibi sanki. Burası girmeyeceğim. Buraya. Şurada içki reyonu var. Burada da içkilerimiz böyle. Şöyle gezdireyim sizlere. Chivas Regal elli beş, Dimple seksen. Şunlar yüz dört lira. Nasıl bir içki artık ben de içmiyorum. Jim Beam'ler var kırk bir lira. kırk iki lira Red Rebel. Fiyatlar bu şekilde. Burada da klasik Bulgaristan rakıları hepsi burada. Yambol'sa Grozdova, Tranaysa on üç lira. Şurada kehribar var on üç seksendi. Şu kehribar güzel rakıdır. Burada yine Peşterska on beş lira demiş. Birer litre. Bir litresi on beş, diğeri on bir lira. Böyle gidiyor. Evet, şuradan bakalım. Korona biramız. Tanesi üç buçuk lira. Biraz pahalı ama Korona da çok güzel biradır.
Başka şöyle değişik biralar hangileri var? Çaydım ne yazmış? Gayda. O Gayda birası. Bu nasıl bir şey? on bir nokta bilmem ne, alkolü çok hızlı bunun be. Adam fena çarpar. Şöyle çekeyim değişik. Wagner bira. Jeffe bira. Şundan içtiğim var. Değişik bir güzel aromalı bira. dört nokta kırk dokuz. Bakalım bakalım. Dediğim gibi Jeffe güzel bira. Şurada Staropremna aldık zaten. Guinness var. beş lira. yüz T L'ye geliyor yani bu. Şu. Ama belki de yüz, yüz, yüz otuz, yüz kırk lira. Gerçi bu şey biraları burada da pahalı. Mesela şu altılısı Heineken on lira demiş. Çeşit çeşit biralar var şöyle. Tuborg'un iki lira. Evet. Yani Bulgaristan'ın kendi ürettiği biralar tabii biraz daha ucuz ama diğerleri tabii ki pahalı. Haliyle sonuçta. Onun ismini kullandığı için muhtemelen. Şu mesela bir on beşe düşmüş. Astika var bir elli dokuz. Böyle bir video yaptım sizler arkadaşlar. Kısa bir video olacak. Şöyle şunlara da görelim. Hızlıca bir market fiyatlarını. Şu Mesco demiş. Tuborg şöyle bir litresi bir yetmiş dokuz. Pirinsko ee, iki, iki de üç lira yani. Öyle söyleyeyim. Şu Mesco nerede? Şu Mesco'yu görelim. Şu Mesco, şu Mesco üç yirmi beşmiş iki litresi. üç, üç yirmi dokuz daha doğrusu. Kamenitsa. Heh. Zagorka iki on dokuza düşmüş. Zagorka bayağı indirimli. Güzel. Bistek Zagorka alsak mı böyle? iki on dokuz. Bayağı uygun fiyatı yani Zagorka'nın. Bistek alalım atalım arabaya. Mert bundan bistek alalım mı oğlum? Uygun bu. Neyse şuradan da bir bakalım neler var. Evet burada Türk rakısı otuz iki lira demiş ama yetmişlik fiyatlar bu şekilde. Mastika on üç lira. Şerdinice mi? Neydi bu? Bundan içtiğim var likör. otuz dört lira Şerdinice likör. Evet arkadaşlar bu şekilde. Burası da zaten şarap reyonu. sekiz, on, on bir, yedi değişiyor şarap çeşitleri. yirmi beş liraya. Artık yani kalitesine göre yirmi altı liraya. Ucuz şarap da var, pahalı şarap da var. Şimdi böyle arkadaşlar marketten bakalım, şimdi biraz dolaşacağız. Oradan size videolar çekeceğim. Videoları beğenip kanala abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Değil mi Mert? Kapat videoyu.
Arkadaşlar kanalımıza like atıp abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.